Herkese yeniden merhabalar. Rüyalarımın Prensi'nin yeni bölümüyle devam ediyorum. En son Keely eve dönmüştü. Açıkçası bizim onu bulacağımızı düşünmüştüm ve bu kadar kolay <laughs> olabileceğini düşünmemiştim. Bakalım bize neler anlatacak. Başlatıyorum. Gitmemiz gerek. San Francisco'dan bir arkadaşım aradı. Keely dönmüş. Yaşıyor mu? Tanrım, havalara uçuyorum. Onu öldüreceğim. O kadar rahatladım ki her an ağlayabilirim. O kadar rahatladım ki her an ağlayabilirim diyelim. Bence <laughs> ağlayabiliriz yani bu durumda. Ben en kötüsünü düşünmüş ve... Vücudun yaşadığın rahatlamayla gevşerken kapının çerçevesine yaslanıyorsun. Sonra engel olmana kalmadan gözyaşların sicim gibi akmaya başlıyor. Diana, iyi misin? Evet, sadece o kadar rahatladım ki. Vücudun bir hıçkırıkla sarsılıyor. Nicholas kollarını uzatarak sana doğru bir adım yaklaşıyor. Hey, hepsi geçti. Seni nazikçe sıcak güçlü kolların arasına alıyor. Her şey yoluna girecek, iyisin. O kadar tatlı ki ne yapmalıyım? Nicholas'ın tesellisini kabul etmeliyim. Sıcaklığını hissediyor ve kendini ona sokulurken buluyorsun. Sana daha da sıkı sarılıyor. Tanrım şükürler olsun. Ne zaman dönmüş, iyi mi? Nicholas sırtını yumuşak hareketlerle sıvazlıyor. Gayet iyi. Sabah çok erken saatte dönmüş gibi duruyor. Resepsiyonu arayarak çıkış yapıp yapmadığını sordum ama kesinlikle yapmamış. Gözetleme konusunda tam anlamıyla çuvalladık galiba. Kıkırdayarak seni kollarında son kez sıkıyor. Sonuçta dedektif sayılmayız. Geç olsa da Nicholas'ın üzerindekiler dikkatini çekiyor. Kollarını bileklerine kadar kapatmış ve ellerinde eldivenler var. Dışarısı o kadar soğuk mu? Ah, aslında değil, en azından çoğu için. Cildimin güneş ışığına aşırı hassasiyet geliştirmesine neden olan bir hastalığım var da. Ah, bu berbat, çok ilginç, şaşırtıcı. Çok ilginç diyelim. Işığa duyarlılığın bu ağır sonuçlar yarattığı çok az vaka duydum. Hastalığının ne olduğunu sorabilir miyim? Nadir bir genetik rahatsızlık. Telaffuz etmeye kalksam saçmalarım muhtemelen.
Neşeli ses tonuyla çelişen huzursuz bir hareketle kıpırdandı. Belirli bir duyarlılıkla mücadele etmek zor, özellikle de kontrol edemediğin bir şeyse. Şimdi ona destek olmalıyım, en azından elimden gelen bu. Nicholas'ın elini rahatlatıcı bir tavırla sıkıyorsun. Bu kadar katı sınırlar dahilinde yaşamak rahatsız edici olmalı. Ama biz parçalarımızın toplamından da fazlasıyız. Biz izin vermediğimiz sürece sınırlarımız bizi tanımlayamaz. Garip hastalıklarla gelen tüm erkeklere bunları söylediğine o kadar eminim ki. Evet ama başka bir versiyonunu. Nicholas'ın aşağılayıcı gülümsemesi yumuşuyor, elini kuvvetle sıkıyor. Senin gibi özenli bir terapistle çalıştıkları için çok şanslılar. Gerçekten. Kalbin pırpır ediyor. Elimden geleni yapıyorum. Ayrıca daha iyi hissettirecekse karanlıktan ölümüne korkan yetişkin bir kadın olduğumu da itiraf etmeliyim. Nicholas şok geçirmiş gibi yapıyor. Hadi canım. Tabii, hem de gece lambası olmadan uyuyamıyorum. Filmlere bile dayanamıyorum. Geceleri pencereden bakmaya çekiniyorum. 3'ü seçiyorum. Güneş batmaya başlar başlamaz perdelerimi sıkı sıkı kapatmak zorunda hissediyorum. Aptalca biliyorum. Aslında değil, herkesin bazı korkuları vardır. Karanlık madenin derinliklerinde, ahşap payandaların arasında sıkışıp kaldığın aklına geliyor. Bu anıyı zihninden uzaklaştırıyorsun. Her neyse, artık burada işimiz bittiğine göre gidebiliriz. Nicholas'la birlikte öğleye doğru Keely'nin dairesine varıyorsunuz. Sanırım içeri dalacağım, kapıyı tıklatacağım, çekimser kalacağım. İçeri dalalım. Birileriyle çarpışmaktan kıl payı kurtularak apartman kapısından içeri dalıyorsun. Çarpıştık mı? Bu Keely'nin ev sahibi Judith. Sonra kuzeninin kanepede sağ salim oturduğunu görünce kalbin yerinden çıkacakmış gibi oluyor. Yanına koşuyor ve Keely'yi kendine çekerek sıkıca bağrına basıyorsun. Gözyaşlarıyla sırılsıklam yüzünü boynuna gömerek yürek parçalayan hıçkırıklarla ağlıyor. Ah Keely. Keely'yi bir daha göremeyeceğimden o kadar korkmuştum ki kuzenimi yatıştıracağım.
Keely'yi ileri geri sallayarak omuzunda ağlamasına izin veriyorsun. O kadar korktum ki Diana, neler olup bittiğini bile bilmiyorum. Ne kadar endişelendiğini tahmin edebiliyorum ve çok üzgünüm. Bunun için üzülme bebeğim, artık evindesin, her şey yoluna girecek. Diana haklı canım, hiçbirimiz sana kızmadık. Sağ salim döndüğüne çok seviniyoruz. Keely'nin ağlaması daha da şiddetleniyor. Hıçkırıkları dinene kadar Keely'yi göğsüne bastırmaya devam ediyor ve hayatta olduğu için şükrediyorsun. Onunla bu kadar yakına ilgilendiğin için teşekkürler Judith. Daima vazgeçilmezimizsin. Bir saniye, siz tanışıyor musunuz? Tabii ki. Zaten Keely'nin döndüğünü ona söyleyen bendim. Ama nasıl yani? Bu biraz şüphe uyandırıcı. Nicholas bana bundan söz etmedi. Nicholas bana bundan söz etmedi diyelim. O telaş içinde aklımdan uçup gitmiş. Ben bir Dream Seekers Vakfı gönüllüsüyüm. Nicholas ile biraz iletişimimiz vardı. Sanırım bu geçerli bir neden. Ama başını sallayarak kuzenine dönüyorsun. Keely, zor olacağını biliyorum ama bize geçen hafta yaşadıklarını mümkün olduğunca ayrıntılı olarak anlatman gerek. Keely'nin gözleri fal taşı gibi açılıyor. Bir hafta mı? Hayır, ben en fazla bir ya da 2 gündür ortalıkta yokum. Tam bir hafta oldu canım. Düşün Keely, ne hatırlıyorsun? Mesela sergiyi hatırlıyor musun? Marina Blanca Motel'i hatırlıyor musun? Bu kartpostalı gönderdiğini hatırlıyor musun? Hem kartpostalda gizemli şeyler yazıyordu. Yani anlayamadığımız şeyler. O yüzden 3'ü seçiyorum. Ona sana gönderdiği kartpostalı veriyor ve hatırlama belirtisi bekliyorsun ama yok. Hayır, bu kartı ilk kez görüyorum. Ya üzerindeki söz? Keely çaresizce başını sallıyor. Anlamıyorum. Yüzünü ellerinin arasına gömüyor. Hatırlayamıyorum. Nereye gittiğimi, ne yaptığımı bilmiyorum. Uyuşturucuya geri dönmedim Diana. Buna inanmalısın. Keely, sana inanıyorum. Ellerini sıkıyorsun. Biliyorum Keely. Temizlenmek için çok çalıştın ve ben seninle gurur duyuyorum. O kadar güçlü bir kadınsın ki. Yeniden başlamadım.
Biliyorum. Ama bir şeyler olduğu kesin ve bunun ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Keely yüzünü ellerine gömerek derin bir nefes verdi. Ben galiba... Hatırlıyor mu acaba? Anılarını hatırlamaya çalışmak canını yakıyormuş gibi yüzünü buruşturuyor. Bir adamla tanıştığımı hatırlıyorum. Seksi bir adamdı. Yüzüne bir pembelik yayılıyor. Neyi hatırladığını tahmin etmek zor değil. Dikkatle anlamazlıktan gelen Nicholas ve Judith ile aynı sonuca varmış görünüyor. Sahilde olduğumu hatırlıyorum. Ve bir araba, kırmızı bir araba. Peki ya adamın adını hatırlıyor musun? Mesleğini hatırlıyor musun? Arabasının plakasını hatırlıyor musun? Aslında buradaki bütün şıklar mantıklı. Yani ben olsam ilk soracağım şey herhalde adı olurdu. Hatta sadece adı bile yeterli. Keely yüzünü asıyor. Hayal kırıklığıyla haykırıyor. Hayır, hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama nasıl olur da hatırlamam. Nicholas onun önünde diz çökerek elini nazikçe avucuna alıyor. Düşün Keely, başka bir şey var mı? Keely derin bir iç geçiriyor, başını sallıyor. Üzgünüm çocuklar. Sergiden sonrası sadece karışık. Islak gözlerini sana çeviriyor. Diana, bana ne oluyor böyle? Bilmiyorum Keely ama öğreneceğiz. Üstesinden geleceğiz. Her şey yoluna girecek. Her şey yoluna girecek diyelim. Her şey yoluna girecek. Sana söz veriyorum. Keely çenesini tutuyor, başını sallıyor. Sonra da esniyor. Ah canım, yorulmuş olmalısın. Yorgunluk ifadesi hafif kalıyor. Keely haftalardır uyumamış gibi görünüyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Ya da hafızasını silmesi onu böyle yaptı. Siz ikiniz düşün kızın yakasından. Biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Judith, haklısın. Umurumda değil. Henüz değil. Haklısın diyelim. Gitmeliyiz. Nicholas kararlı görünüyor. Yorgun olduğunu biliyorum Keely ama kafanı toplaman gerek. Şu adam, bize onun hakkında başka bir şey söyleyebilir misin? Gerçekten önemsediği için zorladığını biliyorum ama Keely kendini tamamen kapattı. Bu işe yaramayacak. Elini Nicholas'ın koluna koyuyorsun.
Nicholas, ona biraz zaman ver. Bırak da uyusun. Sakin ol. Ona biraz zaman ver diyelim. Çok zor şeyler yaşadı. Zihni bu anıları bir nedenden bastırıyor olabilir. Şimdi beklemekten başka çaremiz yok. Nicholas başını sallıyor ve neredeyse umutsuzca Keely'nin gözlerine bakıyor. Hadi ama Keely, hiçbir şey mi hatırlamıyorsun? En küçük bir ayrıntı bile mi? Keely parmaklarını dağınık saçların arasından geçiriyor ve derin titrek bir nefes alıyor. Düşünceli bir tavırla kaşlarını çatıyor. Sesi, bununla ilgili bir şey söyleyebilirim sanırım. Bana hükmetti sanki. Etkileyici bir ses, yani bir hipnozcu gibi mi? Bir büyücü gibi mi? Drakula gibi mi? Drakula sesiyle etkiliyor muydu? Bir büyücü gibi mi? Bir hipnozcu gibi mi? Drakula diyelim o zaman. Keely'nin gözleri büyüdü. Aman tanrım, aynen Drakula gibiydi. Ona karşı koyamadım. Ne dediyse yapmam gerekiyormuş gibi geldi. Dehşet içinde ağlıyor. Ya bana korkunç bir şey yaptırdıysa? Ya benden birini incitmemi, hatta öldürmemi istemişse? O zaman bu senin hatan olmaz. Her ne olduysa Keely, bunda senin hiçbir suçun yok. Nicholas iyi bir arkadaş. Keely'nin hayatında onun gibi biri olduğu için mutluyum. Kalbin hop ediyor. İkimiz adına da. Nicholas, bizim için yaptığın her şey için çok teşekkürler. Her şey için mi? Pişmanlıkla gülümsüyor. Bir şey yapmadım ki Diana. Yanılıyorsun. Bizden desteğini, şefkatini ve yardımseverliğini hiç esirgemedin. Ayrıca duraksıyor ve boğazını temizliyorsun. Sadece teşekkürler. Bu teşekkürü pek hak etmiyorum ama rica ederim Diana. Sana bakarken yeşil gözleri şefkatle parlıyor. Keely senin gibi bir arkadaşı olduğu için gerçekten şanslı. Senin gibi bir arkadaşı olduğu için şanslı. İkiniz için de çok şanslıyım. Şimdi beni ağlatmadan susun artık. Üçünüz de gülüyorsunuz. Bir elini Nicholas'ın omzuna koyuyorsun. Nicholas, bence artık bırakalım da dinlensin. Elini elinin üstüne koyarak yalvarırcasına sana bakıyor. Birkaç dakika daha Diana. Tek istediğim bu. Sorun değil Diana. Ben iyiyim. Emin misin? Eminim.
Nicholas'ın omzunu sıkıyorsun. Tamam, bu onun iddiası. Sana çay yapacağım Keely'ciğim. Judith'le bakışlarınız karşılaşıyor. Diana, gelip bana yardım edebilir misin acaba? Elbette. Çay yaparken neden yardıma ihtiyaç duyuyorsun ki? Bu pek iyi bir fikir olmayabilir. Bu pek iyi bir fikir olmayabilir. Yani ne olabilir ki? Alt tarafı bir çay. Büyük ihtimal bizimle konuşmak istiyor. Elbette diyorum. Her zaman. Peşinden mutfağa gidiyorsun. Şu su kısmında dilim dönmüyor. Benim böyle bir problemim var. Bazı cümleleri kuramıyorum. Yani dilim sıkıntılı birazcık. İyileşecek. Değil mi? Evet demek istiyorsun ama. Keely'nin tavırları kız kardeşimin ölmeden hemen önceki hallerine çok benziyor. İç geçirerek sandalyelerden birine çöküyorsun. Umarım. Hafıza kaybı özellikle travmalardan sonra nadir görülen bir durum değil ama benim uzmanlık alanım da değil. Keely kendini daha iyi hisseder hissetmez bir uzmandan randevu alacağım. Güzel. Omzunu okşuyor. Onu kısa sürede kendine getireceğiz, göreceksin. Gülümsemesi muzip bir hal alıyor. Şimdi gelelim sana ve Nicholas'a. Bize gelemeden bitti. Evet, bu bölüm de buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.